Merhaba. Şahane bir Mayıs sabahı. İstanbul'dan merhaba. Ben Yasemin Sungur. Uzun yıllardır eğitmen, koç ve danışman olarak çalışıyorum. Şirketlerde eğitim veriyorum. Danışmanlık yapıyorum. Süreç danışmanlığı. Evet. Daha iyiye gitmek için, var olan durumu iyileştirmek için eğitmen, koç ve danışmanlık hizmetimi tam kırk dört yıldır sürdürüyorum. Kariyer koçluğunu seçtim. İletişim konusunda ustalaşmayı, uzmanlaşmayı seçtim. Özellikle şirket eğitimlerinde en sevdiğim konular, şirket çalışanlarının bireysel gelişimine hizmet edecek alanlarda eğitim programları hazırlamak. Neler bunlar derseniz, yönetim becerilerini geliştirme, liderlik becerilerini geliştirme, iletişim becerilerini geliştirme gibi konular benim alanımda. Kariyer konusunda yazdığım KariyerimGelecek isimli bir kitabım var. Bugün bu videoyu çekmeme ilham olan kitabım ve eğitim programım. Evet, ben Yasemin Sungur YouTube kanalında bundan böyle haftada bir kez, haftada en az bir kez canlı yayınla burada olacağım. Amacım kariyer ve gelecek konularını sizlerle birlikte konuşabilmek. Sizlerin bana sorular sormanızı sağlayabilmek, o sorulara birlikte cevap bulabilmek. Son dönemde çevremden, öğrencilerimden en çok gelen konu gelecek endişesi, ne yapacağımızı bilememek, seçimlerimizden emin olamamak, çalışmakla, öğrenmekle ilgili yaşanılan sıkıntılar, yorgunluklar, yoğunluklar. Ben de dedim ki ben bu konuda iyiyim. Yıllardır bu konuda çalışıyorum. Bu konuyu YouTube gibi bir ortamda da yapalım. Bize ulaşmak isteyen, bu konuda çözüm arayan herkese bir platform oluşturalım. Evet, gençler ve kendini genç hissedenler. Hadi bakalım, sorularınızı bekliyorum. Çok sevdiğim bir söz var. Sorular cevaplardır. Birlikte sorular soralım, birlikte cevaplar arayalım. Cevaplara giden yollara ışık tutalım. Al- hangi alanda kalacağız? Bir kısıtlama var mı derseniz hayır, hayır. Hiçbir sınırlamamız ve kısıtlamamız yok. Bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Çok memnun olurum. Herkes de sizin sorularınızı okur ve belki ilham olursunuz diğer insanlara. Ya da e, Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Yasemin Sungur. Oradan direkt mesaj yazabilirsiniz.
Alanı sınırlamıyorum. Kariyerim ve gelecek kelimeleri önemli. Üçüncü kelime olarak iletişimi koyuyorum. Dördüncü kelime olarak da gelişimi koyuyorum. Lütfen bu kelimeler size ne düşündürüyor? Hayatınızda bu kelimeler ilk aklınıza geldiğinde hangi soruları size sorduruyor? Yazmaya başlayın lütfen. Peki Yasemin Sungur kimdir diye merak ediyor musunuz? Edenler olduğunu düşünelim. O zaman sizi yasemin sungur nokta com web sayfamıza bekliyoruz. Gelişim Enstitüsü nokta com web sayfamıza bekliyoruz. Ve bir de on üç yıldır yayınladığım çok yazarlı, ücretsiz sosyal sorumluluk projesi olarak sürdürdüğümüz martı dergisi nokta com adresimize, sayfalarımıza bekliyoruz. Lütfen oralara da bir göz atın, yazılarımı okuyun, hangi konularda derinleştiğimi fark edin, soru sormanızı da kolaylaştıracaktır o sayfalarda dolaşmak. Ben sizin sorularınızı alacağım, geleceğim ve burada sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Bütün soruların cevabı bende mi? Hayır, hepsi bende değil. Belki farklı uzmanlar da konuğumuz olacak. Farklı deneyimli meslek sahibi kişiler de konuğumuz olacak. Hatta ara sıra sizler de konuğum olacaksınız. Bakalım bütün bunları birlikte nasıl yapacağız? Bir çıkalım yola. Ben yolda düzenleyerek devam etmeyi çok severim. Öncelikle bu davet kendini genç hisseden herkese, soruları olan herkese. Soru sormak, öğrenmeye giden yolu açar. Hadi gelin birlikte bu yolu açalım. Bu videonun altına yazmaya başlayın lütfen. İlerleyen zamanlarda bakalım neler olacak ve nasıl, e, şekil değiştireceğiz, e, akışta giderken. Sevgiyle, e, ayrılmak istiyorum sizinle. Ben genellikle eğitimlerimi bitirirken sevgiyle nefes alın, sevgiyle bakın, önce kendinize sevgiyle bakın, sonra çevrenize sevgiyle bakın ve sevgiyle adım atın derim. Bozmayalım klasiğimizi, oradan devam edelim. Hoşça kalın.